Merhaba arkadaşlar. Normalde istatistikle ilgili bir ders anlatırken işte ilk başta hipotez testleri nelerdir, veriler nelerdir, SPSS'te bu veriler nasıl girilir, örneklem nasıl oluşturur, evrenden örneklemler nasıl çekilir gibi böyle çok detaylı bir şekilde didaktik bir eğitim verir. Ondan sonra çalışmalarda da bunları kullanırsınız deriz. Fakat bu bilgileri çalışmanın nasıl kullanılacağı kısmında bazen sorunlar olabiliyor. O yüzden bu sefer farklı bir şekilde bizim kendi yapmış olduğumuz bir çalışmanın veri tabanından SPSS'e veri çekerken öğrencilerle yapmış olduğumuz bir eğitimi küçük bir kısmını koyacağım. Böylece siz de bunlardan faydalanabilirsiniz diye düşünüyorum. Geri bildirimlerinizi verirseniz sevinirim. Peki. Geçen hafta veri tabanlarından biraz bahsetmiştik. Onu kısacık özetleyeceğim. Kafanıza takılan olursa sorun lütfen. Bir sürü veri tabanı var. İşte en sık bildiğiniz zaten Microsoft'un Access'i. Fakat onda veri tabanı oluşturmak kolay olsa da bunu herkese dağıtmak çok kolay değil. SharePoint diye bir arayüz gerekiyor. Excel'i yine hepimiz biliyoruz. Aslında o da bir veri tabanı. Ama Excel'de çok rahat kaydırma yapılabiliyor. Yine herkes tarafından işte dosya üzerinden paylaşımlarda çok kolay olmuyor. Çok eskiden yaptığımız işte kağıtlara direkt her türlü bilgiyi alıp daha sonra verilerini SPSS'e veya da Excel'e geçme gibi uygulamalarımız da var. Benim daha çok sevdiğim kendi veri tabanımızı oluşturmak. Bunun için kullandığım da Zoho Creator diye bir program. Bu paralı bir program. Fakat hani eğer küçük çaplı çalışmalar yapıyorsanız gayet yeterli bir program. Yani yıllık yaklaşık 1000-1500 gibi bir hesapla iki tane de hesap açarak çalışmalarınızın çok büyük bir kısmını aslında yapabilirsiniz. Tüm veri tabanlarında aslında mantık aynı. Sonuçta bazı veri tipleri var. O veri tiplerine uygun olarak verilerinize girebileceğiniz bir form oluyor. En sonunda zaten aslında hepsi bir tabloya dönüşmüş oluyor. O tabloyu en rahat kullanabileceğiniz yer en sık bildiğiniz Excel. Ama eğer istatistiksel analiz yapacaksanız o zaman SPSS kullanmak çok daha kolay. Excel'in de bu arada kendi içerisinde basit karşılaştırmaları, işte normal dağılımları, hesaplamaları falan var. Sağ üst köşede bir yerde. Fakat çok pratik değil. Çoğu kişi bilmiyor ve de hani SPSS yapabileceğinizin yanında çok daha kısıtlı. Zoho Creator açısından nasıl önce verileri Excel'e atarız onu gösterelim size. Şurada mesela bunlar bizim bir haftadır yapmış olduğumuz çalışmanın verileri. Elinize sağlık. 20 tane hastadan yaklaşık 40 tane ölçüm yapmışız. Bunları şurada Option seçeneğinden Export Data deyip Spreadsheet dediğimiz Excel tablolarının diğer adı Spreadsheet olarak yükle diyoruz ve de bunu çalışmamıza Şöyle diyelim, çalışmamızda aktif çalışmalar, Aslı klinik çalışması, verilerimiz diyelim. Taranan bebekler XLS şeklinde bir veri oluşturdu. Bazen uyumsuzluklar olabiliyor. Bunun olup olmadığını görmek için önce bir Excel'de açalım. Daha sonra Excel'de açtığımız programı SPSS'e atalım diyeceğim. Peki. Şu an Excel'de veri tabanımızdan çektiğimiz verileri görüyoruz. Hızlıca herhangi bir problem var mı diye bakmak lazım. Bunu zaten çalışmanın ilk haftalarında yapmak lazım ki hani veri tabanınızda bir sorun varsa onu hızlıca düzeltebilin. Şöyle baktığımızda geçelim. Herhangi bir problem. Şurada girilmemiş olan bazı veriler var. Bunları tabii mutlaka girmek lazım. Onları neden acaba giremiyoruz? Onlarla ilgili konuşup çözüm bulmamız lazım. Betametazon çoğunlukla yazmıyorlar. Dosyada bulamıyoruz. Doktorunu bulmak da çok kolay olmuyor. O nedenle anestezi, bir tane genel anestezi seçeneğimiz yok. Onu ekledik. Şunları daha sonradan elle ikiye çeviririz dedik. Şimdilik böyle kalabilir. Yine prenatal risk faktörü. Şunlar bilinmiyor galiba. Yoksa boş mu?
Hocam bir de böyle ekstra bir şey değil mi?
Hani boşsa çünkü sorulmadı anlamına gelir. Yoksa yok anlamına gelir. Dosyalarında var. Peki. Bir tane COVID pozitif annemiz var dedik. Şimdilik. İnşallah artmaz. Bu adet olarak değil mi? Bunlar için yeni bir veri tanımlamıştık. Bunu tekrardan geri dönüp o zaman tanımlamamız lazım. Paket ay kısmını.
Şeyde anne sigara kullandığı birinde hayır yazıyor. Birinde kaç adet sigara kullanıyor?
Evet.
Bunu yanlış girmişler evet yerine. Veya da bunu yanlış girmişler, ikisinden biri. Öyle durumlarda hani o veriyi sileriz çoğunlukla veya da kaynağa dönüp doğru mu değil mi diye bakmak lazım. Anne yaşımız, baba yaşımız, bunlarda bir sıkıntı görünmüyor. Götürümle ilgili kısımlar. Bunlar eko verilerimiz. Eko verilerinde bir problem görünmüyor. Doktor Hikmet Bey giriyor zaten. Eko bulgularımız. Üçüncü aydaki telefonla konuşmaları da Doktor Fatma Hanım yapacak. Şimdilik hiçbir şey olmadığı için yok. Fakat veri tabanı yapmamıza bizim için sakınca yok. Şimdi buradaki ilk başta yaptığımız fakat daha sonradan zorlanacağımızı fark ettiğimiz için şimdi değiştirelim dediğimiz yeri manuel olarak yapmak gerekecek. Bunu Excel'de de manuel yapabiliriz, SPSS'te de. Şöyle baktığımız zaman mesela kaçıncı saatinde 20. Sağ el satürasyon 97, sağ el perfüzyon indeksi 1.8, ayak 99, ayak perfüzyon indeksi 2.1. İkinci tarama kaçıncı saatte yapıldı? 32. saatte.
Tarih olarak.
O zaman bunun rakam olduğunu şurada hücreyi biçimlendir deyip arkadaşlar bunun genel bir sayı olduğunu söylemek lazım. Tarih değil de genel bir sayı. Bu da ondalık basamağı 2 bu şekilde kalabilir, sorun değil. Birinci tarama 1.2 pardon. Tamam.
Biraz.
Evet, hala biraz problem çıkartıyor. Neden acaba? Sayı negatif sayılar değil. Basamak sayısı. Genel diyelim. Genelde çoğunlukla hiçbir problem çıkmaz. Daha sonradan dediğim gibi SPSS'de değiştirebiliriz. 1 Temmuz. <laughs> Peki virgül de yazalım. Ama virgül acaba SPSS'te sorun çıkartacak mı? Onda da fark etmedi. Düzeltme yavrucuğum. <laughs> Tekrar sayı dedik. Sayıyı nasıl bir sayı diyeceğiz? Kesirli sayı değil. Normal sayı. Ondalık basamağı bir birim olacak aslında. Bir nokta küsür falan gibi. Nasıl görünsün? Negatif sayı. Negatif sayı değil ki ama. Peki böyle görünsün. Bunlarda bir şey var mı? Yok. Tamam. Şu an düzelttik. 1.7'yi bir daha deneyelim. Nedense onda bir problem oluyor. Evet. SPSS atarken ne olacak ona bir bakarız.
Bu kaçtı? 1.8'den. Evet. Sağ elimiz 97. Sadece örnek olsun diye zaten bir tanesini geçeceğiz. Sonra nasıl bunu SPSS'e aktaracağız ondan bahsedeceğiz. Evet, 96. Evet. 3, 3. Şimdi bunu kaydedelim. Tüm veriler. SPSS'i açtığımız zaman yeni bir dataset, veri tabanı oluşturacağız diyeceğiz. Yeni dataset. Şu an bir tanesini oluşturdu. Burada Open Data deyip bu data'nın bir Excel datası olduğunu söyleyeceğiz. Bu eski çalışmalara tabii gidiyor. Doğal olarak aktif çalışmalar. Çok fazla aktif çalışmamız var gördüğünüz üzere. Veriler ve de şu veri. Şimdi bunu açarken size pardon. Tabii önce bunu kapatmamız lazım. Tekrar import data ve tüm verileri çek. Tüm verileri nasıl çekeceğiz? Excel tablosu. Şimdi sadece open dedik. Size bazı seçenekler sunacak. Şimdi bu seçeneklerde bunları tek tek okuyup acaba hangisi demek yerine en kolayı şöyle bir güzellik yapmışlar. Burada bu şekilde bu ayarlarla eğer Excel'i açacak olursam benim veri tablom böyle görünecek diyor. Şuradan hızlıca kontrol edebilirsiniz acaba her şey uyumlu mu diye. Taramalarla ilgili sadece bir tane vardı zaten. Excel'deki verilerin SPSS'e nasıl geleceğini şöyle bir ön kontrolünü yaptıktan sonra bir sorun olmadığını düşünüyorsak OK'ye basıyoruz. Şurada seçeneklerde işte boşlukları, string olanları dışarı çıkart falan gibi seçenekler de var ama çoğunlukla ilk önerdiği oluyor. Burada her bir veri için bu verinin ne tarz bir veri olduğunu tanımlamamız gerekiyor. Veriyi giren kişi sadece bizim kendi çalışmamız açısından önemi var. Burada kalabilir ama çok sorun değil. Yine hastanın ismi mesela buradan kategorik gibi görünüyor ama bunu değiştirmemiz lazım. Şurada bu data view, daha doğrusu data view yani veri kısmı. Eğer bunu değişken kısmına girecek olursanız o zaman burada Değişkenin ismi, ne tarz bir değişken olduğu gibi birçok şey göreceksiniz. Veriyi giren kişi string. String dediğim şey her şey yazılabilir fakat SPSS'te herhangi bir istatistiksel analizde bunu kullanmayacağız anlamına gelir. Yine hastanın soyadı string olur. Bunlar string olanlar nominal diye görünür zaten. Birazdan bahsedeceğim. Doğum tarihi aslında tarih verisi ama biz bu tarih verisini hiçbir istatistiksel yine şeyde kullanmayacağımız için bu scale olarak kalabilir, sıkıntı değil. Çünkü baktığımız zaman tarihe burada nasıl gösterilmiş? Şöyle tire şeklinde ve de herhangi bir bozulma yok. O yüzden bunu değiştirmeye gerek yok. Dediğim gibi zaten bunu kullanmayacağız. Ama olur da lojistik regresyondur veya da herhangi bir regresyon yaparken hiçbir ayar yapmadan tüm numaratik verileri al derse bunu da almaya çalışır. Hani ona da dikkat etmek lazım. Çünkü şu an numaratik bir veri gibi görünüyor. Bunu koymamak lazım. Hasta yeni doğan servisine yattı mı yatmadı mı? Bu sadece evet ve hayır yanıtı olan bir seçenek. Bu tabii string değil aslında. Evet, hayır, 1 ve 2 diye bizim bunu tanımlamamız lazım. Şöyle baktığımız zaman hasta yeni doğan servisine yattı mı kısmı normal yazı olarak görünüyor. Bunda küçük bir değişiklik yapmak gerekecek. Nasıl? Şöyle diyeceğiz. Şimdilik string olarak kalacak. Hasta servise yattı mı? Daha sonra burada değer atfedeceğiz. Bu değerlerden mesela ben buraya 1 yazdığım zaman evet yattı anlamına gelsin. Servise yattı diyelim. Bu şekliyle kalsa bir sıkıntı olur mu? Çok olmaz gibi ama işte lojistik regresyon falan gibi yapmamız gerektiğinde string olduğu için yapamayız. Numeratik olması gerekir. Bir, normalde yine lojistik regresyonu kafamızda kurarak sıfır etkisiz olan şey, bir ise ölçmek istediğimiz şey olarak yapmak lazım. O yüzden bir servise yattı, sıfır servise yatmadı. Daha uygun bir numaralandırma. Şimdi bunu 1 ve 0 yaptı. Şimdilik string kalsın arkadaşlar. Çünkü burayı numeratik yaparsanız eğer şu aşamada daha önceki verileriniz gider. O yüzden bunun tamamını numeratiğe çevirdikten sonra buradaki değerin ne tarz bir değer olduğunu değiştirmek lazım. Ne demiştik? Yatmadığı ile ilgili olan kısmı 0 demiştik. Buraya 0 yazdım. Zaten kendiliğinden gördüğünüz üzere değiştirdi. Eğer bunun sadece 0 olarak görünmesini isterseniz şuradan değiştirebilirsiniz. Şu ile. Servise yatmadı. Bunlara hep tek 0 0 girmem gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor. Fakat şöyle 0 yapıp Excel'deki gibi çekemezsiniz. Onun yerine burayı Ctrl C yapmanız, daha sonra ne kadarlık bir yeri yapacaksanız, şöyle yapalım. Tamamını seçip sonra Ctrl V yapmanız lazım.
Ctrl C, Ctrl V. O da bir işe yaramadı şu an. String olduğu için mi acaba? Peki. O zaman mecburen böyle yapacağız. Peki. Bunların hepsini hayır haline getirmiş oldu. Servise yapmadı. Şimdi en son olarak artık bunun bir string değer olmadığını, bir numeritik değer olduğunu söyleyeceğiz. Doğal olarak böyle bir şey yaparsan numaratik olmayan her şey gider dedi. Bize tamam dedik. Numeratiğe çevirdik. Baktığımız zaman peki bu numeritik değer nominal bir değer mi, scale mi, ordinal mi? Nominal bir değer. Herhangi bir işte 1, 2, 3, 4, 5 gibi sıralı değil. Veya da işte kanser evrelemesi gibi bir şey değil. Bu normal kategorik bir veri, yani nominal bir değer. Bakalım değişiklik olmuş mu? Olmamış. Dosya numarası sadece aslında geriye dönük olarak bir problem olursa diye kullanacağımız bir değer. Hastanın doğum ağırlığına bakalım. Doğum ağırlığı numeritik girilmiş, doğru. Scale olarak girilmiş. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Bu böyle kalacak. Doğum boyu yine aynı şekilde scale olarak girilmiş. Bunda bir problem yok. Doğum baş çevresi yine scale olarak girilmiş. Problem yok. Doğum baş çevresinde hiç 34,5, 33,5 falan gibi değerler var mıydı? Yok. Hep. Yani eğer buçukluklu değerler varsa şunu arttırmak lazım. Bir. Tabii 11 basamak hiçbir zaman baş çevresi olmayacağından dolayı bu iki yapılabilir. Ama hepsiyle tek tek uğraşmak vakit kaybı olabilir bazen. Çok da gerekli değil. Sadece girerkenki hatayı engeller bu. Peki ama hatayı nasıl engelleyeceğimizi zaten konuşacağız. Daha doğrusu numaraların nasıl doğru olup olmadığı ile ilgili. Gestasyonel haftada mesela string yazıyor. Oysa ki bu rakamsal bir değer. Niye böyleymiş bakalım. Gestasyonel hafta mesela normal numeritik hepsi baktığımız zaman. O zaman bunu direkt değiştirebiliriz. Bu arada bir kaydedelim. Çünkü şu ana kadar hiç kaydetmedik. Bir hatamız olursa şey olmasın. Nereye kaydediyor bunu? Onu da kontrol edelim. Tamam, doğru yere kaydediyor. Tamam. Gestasyonel hafta numaratik bir değer olduğu için buna numaratik değer gireceğiz dedik. 33,5, 34,5 gibi değerler olmadığı için not ondalıklı değere gerek yok. Ve daha sonra bunu yaptıktan sonra bu nasıl bir rakam?
Aralarındaki değer hani 1, 2, 3, 4, 5 gibi 1 ile 2 ile 2 ile 3 arasındaki değer aynı miktarda olduğundan dolayı scale. Ama mesela kanser evrelemesi gibi bir şey olsaydı o zaman ona ordinal demek gerekirdi. Yani 1 ile 2, 2 ile 3 aynı şiddette artmıyor. 3 ile 4 aynı şiddette artmıyor. Veya da sıralama gibi birinci oldu, ikinci oldu, üçüncü oldu gibi. Bunu yaptığımızda bir veri kaybına uğramış mıyız? Hızlıca bakalım. Hayır, uğramamışız. LGA mı, SGA mı, AGA mı? Bunlar bu şekilde kalabilir mi? Kalabilir ama ileride istatistiğini yaparken zorluk çekeriz. Burada eksik verilerimiz var bu arada.
Hocam bazıları dosyada yazmıyordu. Biz de nasıl sınıflandıracağımızı bilmiyoruz.
Hı hı. Tamam. Şöyle yapalım. Aslında biliyorsunuz, şuradan biliyorsunuz.
O Fenton'un değil mi?
Eğrisi var orada.
Burada nasıl yapılıyor?
Tamam. Niye sormadınız? Madem takıldınız.
Aslında böyle
<laughs> Şöyle, şimdi diyelim ki hastanın boş kalanlardan birine bakalım isterseniz. Şöyle tüm taranan bebeklerde rastgele birini açalım. Edit diyelim. Bu hastanın gestasyonel haftası 38 haftaymış. Doğum ağırlığı 3750'ymiş. Kız mıymış, erkek miymiş? Aşağıda mıydı? Erkekmiş. Şimdi 38 haftalık ve de 3750 gram. Burada iki tane var. Bir tanesi şurada kızlar için yazıyor. Şurada erkekler için diyor. Erkekler için olan da 38 hafta. Şöyle yukarı doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Kilo kısmı, weight kısmı. Kilo kısmı 3700. Şurası 3600, 3700, 3750 tam 90 persentillerde falan. Kaç için? 38 hafta için. Yani bu çocuk sınırda AGA diyebilirsiniz. Şurası 3%, pardon 97%, şurası 90%, şurası 10%, burası 3%. LGA demek için 90%'in üstünde olması lazım. SGA demek için 10%'in altında olması lazım. Yani eğer bebeğimiz şu çizginin üzerindeyse LGA, şu çizginin altındaysa SGA. Peki o zaman diğerlerini niye buraya koymuşlar? Bu simetrik mi, asimetrik mi? Onun için aslında bize birçok konuda hani fikir verir ama burada sadece AGA, SGA, LGA kiloya göre tanımlanıyor. Ondan sonra simetrik olup olmaması diğer parametrelere göre tanımlanıyor. Geri döndük diğer çalışmaya. Şimdi o zaman bunlara yine değer atfetmek gerekecek. Bu arada SPSS'te şuraya hani unutursam diye bunları koyabilirsiniz. Mesela buraya Fenton çizelgesine bakarak diye bir küçük not koyarsam belki işinize yarar. 1'e AGA diyelim. 2'ye SGA, 3'e LGA. Burada hiç fark etmez. 1, 2, 3'ü nasıl verdiğiniz. Ama en fazla AGA'yı daha sonra SGA ve LGA'yı görüyoruz diye böyle yaptım. Ama isterseniz değiştirilebilir. Veya da işte 1 SGA, 2 AGA da falan da yapılabilir. Sadece neyi nasıl yaptığınızı unutmamanız, unutursanız da veri kısmına girmek lazım. Tekrar geri döneceğiz fakat şimdilik string'de kaldık, nominalde kaldık. Şöyle yapacağız. Burada AGA olanlara 1 yazacağız. Yine Ctrl C'lerimiz çalışmayacak mı acaba? Evet, çalışmıyor gerçekten iyi. Peki. 1. Doğru mu yaptık? Buradan yine kontrol edebilirsiniz. Yani şu an edemezsiniz. Çünkü henüz daha şey yapmadık. Değiştirmedik. Peki. Tekrar variable kısmına girdik. Phantom şu string'i numerik yaptık. Numerik yaptığımızda bu 1, 2 ve 3 birbirinden tamamen bağımsız gruplar olduğu için nominal olarak kalacak zaten. Verilerimize baktığımız zaman bir kayıp olmadı. Şimdi herhangi bir problem olmadığını gördük. Bu şekilde değiştirdik. Normalde tabii tüm veriler geldikten sonra bunu değiştirmek en mantıklı olandır. Şu an eğitim amaçlı biraz bunu yapıyoruz ve de girerken acaba bir yerde problem çıkacak mı diye. Vatandaşlıkla ilgili şimdilik böyle kalsın. Daha sonradan sayıya göre eğer çalışacak olursak değiştiririz. Peki. Kabaca böyle. Hani bunun tamamını şu an yapmayacağız. Çünkü sadece nasıl gireceğimizi göstermek için de. Şu kısımda bir problem olup olmadığına bakalım. Bu kısımla ilgili de problem yok. Çünkü numerik olarak görünüyor ve de şöyle tıklayalım. Numerik olarak görünüyor. Kabaca bu şekilde. Sadece eğitim amaçlı olduğu için tüm veriler bittikten sonra ama hepsini çekip bunu bir kere daha yapmamız gerekecek. Sorusu olan?